Ünlü bir doktor ve aynı zamanda da amatör bir paleontolog olan Charles Dawson, 1912 yılında İngiltere'de Piltdown yakınlarında bir çukurda bir çene kemiği ve bir kafatası parçası bulduğu iddiasıyla ortaya çıktı. Çene kemiği maymun çenesine benzemesine rağmen dişler ve kafatası insanınkilere benziyordu. Piltdown adamı adı verilen ve 500 bin yıllık bir tarih biçilen bu fosil, insanın evrimine kesin bir delil olarak sunuldu. Fakat 1949 ve 1953 yılları arasında yapılan kronolojik araştırmalar sonucunda kafatasının 500 yıl yaşında bir insana, çene kemiğinin ise yeni ölmüş bir orangutana ait olduğu anlaşıldı. Ayrıca dişler insana ait olduğu izlenimi vermek için sonradan özel olarak eklenmiş ve sıralanmış, eklem yerleri de törpülenmişti. Daha sonra da bütün parçalar eski görünmeleri için potasyum dikromat ile lekelendirilmişti. Piltdown adamı böylece bilim tarihinin en büyük skandalı olarak tarihe geçmiş oldu.